Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir maç göstereceğim. Ama bu maç bayağı iyi bir maç. Bunu win aldım. Hemen göstereyim bakalım. Ulan adam geliyor geliyor. Adam oynuyor. Biz de oynuyoruz lan. Burada başka bir kanal açmayı düşünüyorum. Siz neden? Ben bu yükleri kırıyorum ilk önce. Arkadaşlar bu maçı çok fazla yük kırıyorum. Bak bu bunu öldürüyor. Bak. Ulti alma yalanıyla öldürülen ilk kişi olabilirsin agam. Bence mağarası iyi bir harita. Bu arada bir tane değil de bir tane hemen bir şey olmalı. Bu ki. Kimseyi göremiyor, ortaya girmek istiyorlar. Ortaya girmiyorum. Ben başta bununla team oluyorum var ya, sonlara doğru ben bunu kurtarıyorum, ikinci yapıyorum. Adamsın. Yani o adam bildiğin. Adam gibi adam. Adam. Adam oynuyor. Ben de hazır kimse ortada yokken ben de ortaya oynuyorum. Bakın. Bakın. Ben ortayı topluyorum ilk önce. Orta zaten topladığım için bence bu maç birinci oldum. Ya her maç ortayı toplasam, kimse girmese her maç win. Görüyorsunuz. Bakın. Bakın bu bana ulti atıyor. Canım bayağı bir iniyor. Bakın bu ne yapıyor sonra? Bu beni görüyor ama bu ölecek galiba. Aynen bu ölecek herhalde. Evet, ben buna gelip team oluyorum. Nasıl? Bak. Bak. Okey. Bakın korkudan saklanıyorlar bakın. Ben avımı bekliyorum. Sonra ben bunu da atlıyorum bakın. İkisini birden kesiyorum. Bak ikimiz yargı dağıtıyoruz. Görüyorsunuz baba bu kadar iyi oynuyor bak. Bak o beni atıyor. Bir dakika video. Ve ben bunu öldürüyorum. Bence iyiydi ya. Bence iyi bir maç. Video buraya kadar arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz. Bir dakika adamlar kaç kuponda merak ettim. Yani video 3 dakika olsun hocam. Bu kaç yapmış bir dakika. Bu 21.516 kupa. Bu 500, bu bir dakika. Bu 21.516 kupa. Bu 22.723 kupa. Bu 23.268. Bu 5000 mi? Oha, oha.
5000, 5000, 5000. Çok az ulan. Hele hele, bu da az. Bu da az. Bu da fazla, 27.000 yapmış oğlum adam. Hiç 1000 kupa karakteri var mı? Yok. Yani ama bayağı bir 150 kupa karakteri var. Bırak video buraya kadar, bir dakika şey yapayım. Bu maçı da göstereyim. Yok, bu maç olmaz. Video uzasından. Valla. Bu arada artık arkadaşlar kupama yavaş yavaş dönüyorum. Onun şerefine bir like'ınızı alırım. Yeni haritanın gelmesine ise az dakika kaldı. Aa, oldu tamam. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.